Merhaba, ben Tantrik Seks Koçunuz Vajra. Bu videoda size plansız seks nasıl yapılır ve neden bunu yapmalıyız, bunun üzerine konuşacağım. Plansız seksten kastım şu. Her zaman kafamızda bir patern, bir kalıp var değil mi? Şimdi şunu yapacağım, şimdi öpüşeceğiz, şimdi üstünü çıkartacağım, şimdi içine gireceğim vesaire gibi bir takım fix formüller var. Bunlar aslında çok mekanikleştiriyor seksi ve aslında bir takım başka sorunlara da yol açıyor. Erken boşalma, ereksiyon sorunları, ilişkideki ateşin sönmesi vesaire gibi. Dolayısıyla danışanlarıma önerdiğim gündeme olmayan, planı, plansız, programsız seks diye bir uygulama var. İlişkiyi derinleştiriyor. Özellikle uzun vadeli bir ilişkiniz varsa bu uzun süreli ilişkinizin tekrar canlanmasını sağlıyor. İlk günlerdeki sıcaklığı, ateşi, heyecanı tekrar elde etmenizi sağlayan bir uygulama. Aslında çok önemli bir faydası, partnerinizi daha iyi tanıyorsunuz. O da sizi daha iyi tanıyor. Bu oyunu oynarken seks yasak. Tamam mı? Dolayısıyla da farklı deneyler yapma imkanımız oluyor. Tamam, seks yapamıyorsak başka ne yapabiliriz? Böylece mecburen zihnimizi zorluyoruz farklı şeyler yapmaya ve yaratıcı olmaya. Birinci kural, zihniyetimiz çok önemli ve seks olmayacak. otuz dakikalık bir alarm kuruyoruz kendimize ya da altmış dakikalık. Bu otuz dakika boyunca hani bir oyun oynuyoruz. Seks yok, cinsel bölgelere dokunmak ve meme ucuna dokunmak yok ve öpüşmek de yok. İlk otuz dakikada alarm gittikten sonra, alarm çaldıktan sonra öpüşme ve cinsel dokunma olabilir ama seks yok mesela. Böyle bir varyasyon yapmak istiyorsan. altmışıncı dakikaya kadar seks olmayacak. İkinci kez alarm çaldığında altmış dakikada okey artık seks yapabiliriz. Mesela böyle bir şey deneyebilirsin. Veya tamamen alarmsız akışta partnerinle böyle uyumlu bir oyun oynamak isteyebilirsin. Buradaki e, prensip şu. Gerçekten bir oyun oynuyorsun ve kuralları var. Tıpkı Netflix dizisi Too Hot to Handle gibi. Yani evet çok çekiliyorsunuz birbirinize ama seks yasak ya da öpüşmek yasak ya da işte oral seks yasak vesaire. Ceza ödeyecekmişsin gibi. Tabii çok sert değil sonuçta bir, bir oyun. Böyle bir mentaliteyle girersen o zaman işte seks isteğini kontrol altına alabiliyorsun. Bu çok önemli. Genital bölgeye dokunmak yerine dizinin kenarına, dirseğinin içine, işte çok yumuşak bir şekilde ensesine partnerini dokunabilirsin. Veya işte göğüslerinin ucuna değil ama etrafına, kolunun içine vesaire. Tamamen burada yaratıcısın ve karşı tarafı hissederek. Acaba neden hoşlanıyor, neden hoşlanmıyor? Ne kadar şiddetle dokunursam daha çok azıyor. Ne kadar şiddetle dokunursam bu bir turn off oluyor onun için. Yani hoşuna gitmiyor. Karşı tarafı gerçekten sezmeye ve anlamaya çalışıyoruz. Çok fazla konuşarak değil. Bunu böyle müzik çalarak arka planda meditatif bir ortamda yapmak bence gayet iyi olur. İkinci prensip bu. Yani bunu böyle bir hislere E, duyarlılık gösterdiğimiz bir dokunma oyunu şeklinde yapıyoruz. Burada tabii ki çok vahşileşebilir bu. İlla böyle çok sakin ve yavaş olmak zorunda değil. Gerçekten e, o tarafa doğru gidiyorsa enerji ama hala kurallara uyarak, yani seks yok. Üçüncü prensip, öğrendiğimiz her şeyi unutuyoruz. Tıpkı Yıldız Savaşları'nda Yoda'nın söylediği gibi unlearn ediyoruz. Bu neden önemli? Çünkü kafamızda bir süre oturmuş, özellikle de cinsel deneyimimiz varsa böyle fix formüller var değil mi? İşte şimdi şunu yapacağım, ondan sonra bunu yapacağım. Tam beşinci dakikada öpmeye başlayacağım. İşte onuncu dakikada içine gireceğim. İşte penetrasyon, orgazm, böyle çok fix formüller halinde ilerliyor. Bunları kırıyoruz arkadaşlar. Bütün kalıpları kırıyoruz ki yeni ve farklı deneyimlere yer açalım. Plansız seks deneyimini yaşarken kafanda gelen o ezberleri de fark edip bırakmanda fayda var. Dördüncü prensip, içindeki canavarı uyandır. Yani bu şey demek değil, okey seks yok ama sen böyle kendini bastırdın ve libidosuz bir şekilde durmuyorsun. Orada gerçekten uyandırıyorsun içindeki canavarı ama bunu kontrol altında tutuyorsun. Şimdi erkeğin üç farklı enerjisi olabiliyor cinsel sırasında. Bastırılmış bir enerji. Yani bazen kendimizi çok bastırıyoruz. Libido düşük. Bir şey hissetmiyorum. Bundan bahsetmiyorum. İşte bir ayıp, utanç duyacak bir şey yok burada. Sen cinselliğinle bağlantı içindesin ve onu uyandırıyorsun. İkinci aşama bu. Ama uyandırdığında ve bunu kontrol etmediğinde bu kadınlar için genellikle çok çekici olmuyor. Üçüncü aşamada sen içindeki canavarı uyandırıp onu kontrol altına alırsan, gel beni dinliyorsun, ne istiyorsam onu yapıyorsun, ben sana ne zaman dersem o zaman penetrasyon yapacaksın dediğimizde, bunu kontrol altına alabildiğimizde bu kadın için çok çekici oluyor. Dördüncü prensip, canavarını uyandır ama kontrol altına al. Beşinci prensip, tabii ki petting dediğimiz cinsel organların birbirine teması okey dışarıdan. Hatta daha iyisi iç çamaşırları çıkarmadan, hani lise döneminde, ergenlik döneminde yaptığımız gibi, hani sanki bir yasak varmış gibi petting yapabiliriz. Hala seks yok, elle dokunmak yok cinsel organlara, oral seks yapmak yok ama çok enerji alevlenirse evet petting yapabiliriz. Aslında buradan e, enerjetik sekse kapı açıyoruz. Enerjetik penetrasyon diye bir şey var tantrada. Buralara kadar ilginç deneyimler yaşayabilirsiniz. Yani gidebileceği yerleri söylüyorum. Gitmek zorunda değilsiniz ama sonuç olarak petting okey. Bu içeriği ilginç bulduysan paylaşmayı unutma. Benimle birebir çalışmak istersen ücretsiz ilk seans için açıklamadaki linke tıkla.